Sen bu hikayenin masumusun. Kürşat'ın kızı falan da değilsin sen. Şehrazatsın sen. Benim Şehrazat'ım.
Keşke sadece Şehrazat olabilseydim. Senin Şehrazat'ın. Ama ben Kürşat Kilimci'nin kızıyım. Bir gün bunu yeniden hatırlayacaksın. Hatırlamam desen de hatırlayacaksın.
Kaç zamandır müşkülüm çok, takılı kaldı can bu dişte.
Mahir. Kardeşim nereye gidiyorsun? Ne oldu oğlum?
Bekledim durdum dalımda, yasak elmandım al ve dişler. Bana verdin bu zehri ama dönemem ki şimdi bu yolda.
Hadi gel arabaya binelim. Gel.
Yara bere karavana sevmek yok dedim ama kalbim sanki karakolda. Vermedim adını, zora koydular aşkın mezarını. Cana oydular, canlara düşüyor. Yaşı yedi gönül ellerin elime. Niye kapı duvar vermedim adını, zora koydular aşkın mezarını. Cana oydular, camlara düşüyor. Yaşı yedi gönül ellerin elime. Niye kapı duvar dağlanıyor gibi, gençliğim aç şu kapıyı.
Konuşmanın vakti geldi. Sana her şeyi anlatacağım.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.